Temennaya geldim size erenler, temenna edeyim destur olursa. Mürvet kapıların bağlamam bize, içeri gireyim destur olursa. Pirim diye divanından geçeyim, destinizden ab-ı hayat içeyim. İzniniz olursa ağzım açayım, bir mana diyeyim destur olursa. Sevgili canlar, cümlenize aşkı niyaz ediyorum, aşkı muhabbetle cümlenizi selamlıyorum. Cenab-ı Hak yoldan, erkandan, katardan ve didardan ayırmasın. Pirlerin, aşıkların, sadıkların, mürşitlerin hayır himmetlerini üzerimizde hazır ve nazır eylesin inşallah. Şükürler olsun ki bir muhabbet deminde daha bir aradayız sevgili canlar. Bundan evvelki muhabbet demlerinde de söylemeye çalıştığımız gibi artık deyişlerimizi, nefeslerimizi beraber anlamaya ve onları anlatmaya ve oradan hasıl olan güzellikleri de beraber yaşamaya çalışacağız. Elimizden geldiği kadar. Meluli Baba diyor diye hatırlarsanız, size söyleyecek birkaç sözüm var, duyup tutmazsanız size yazıktır. Bu yola girmesin fesat fitnekar, kirlenir adımız bize yazıktır diyordu ya. İşte şimdi pirlerimiz, mürşitlerimiz Yeminiden Hatayi'ye, Virani Baba'dan Kaygusuz Abdal'a, Pir Sultan Abdal'dan Kul Himmet'e, Sıtkı Baba'dan Teslim Abdal Pirimize, bütün pirler, mürşitler, aşıklar, sadıklar bize bir şey söyleyecekler. Yol ile erkanla alakalı hakikatleri anlatacaklar. Biz onları ten kulağımızda duyacağız, can kulağımızda dinleyeceğiz, idrak edeceğiz, anlayacağız, fehmedeceğiz. Ondan sonra kendi muhabbet meclislerimizde onları anlatacağız. Ama özümüzle sözümüz bir olsun kaidesi gereğince de sevgili canlar, burada anlatılan yolun ve erkanın esaslarını ve hakikatlerini hayatımıza tatbik etmeye, uygulamaya çalışacağız. Yoksa sadece duyup ondan sonra da o ne kadar güzelmiş deyip geçmeyeceğiz sevgili canlar. Şimdi bugün ilk olarak deyişlerimizi ve nefeslerimizi ederken ilk kapısında duracağımız yolun pirlerinden, mürşitlerinden Ruhsati Baba. Ruhsati Baba'dan bir iki nokta bahsedeyim az biraz. Ondan sonra da deyişi izah etmeye çalışırız elimizden geldiği kadar. Ruhsati Baba Sivaslı, Kangallı, 1835 tarihinde doğmuş. Kangal'ın bir köyünde doğmuş. Adı Mustafa. 12 yaşında annesini babasını kaybetmiş peşi peşi sırasına. Hem yetim hem de öksüz kalınca sevgili canlar, o köyde bulunanlar da ona bakamayacaklarını herhalde düşünmüşler ki, bir çiftlik böyle zengin olan 4-5 tane köyün, hatta böyle Ulaş'taki de mesela işte Kangal'daki o bölgedeki En büyük ağalardan bir tanesi olan Ali Ağa'nın çiftliğine hizmetkar olarak vermişler. Gitsin orada hizmet etsin hem de karnını doyursun demişler. Ve Mustafa Ali Ağa'nın çiftliğine gitmiş. Orada o çiftliğin hizmetini görmüş ama Ali Ağa dost meclisleri oluşturmaktan, muhabbet meclisleri teşkil etmekten çok severmiş. Dervişler, aşıklar, sadıklar gelir orada beraber muhabbet ederlermiş. Mustafa da bu meclislerin işte yiyecek içeceklerini ikram edermiş, getirir götürmüş. O fırsat buldukça o meclislerde oturur. Aşıkların, pirlerin, mürşitlerin söyledikleri o deyişlerin, o nefeslerin enfes manalarını dinlermiş. Gel zaman git zaman 22-23 yaşına gelince çiftliğe kendisi gibi yetim ve öksüz bir kız getirirler Elbistan'dan. Derler ki işte bunun da anası babası yoktur, sen bunun bakımını görümünü üstlen diye. Ali Ağa bunu da kabul eder. Cömert bir adammış. O mihri güneşe ait olan demek. Mihri güneş demek sevgili canlar. Mihri de güneşe ait olan demek. Mihri ile Mustafa beraber çiftliğin hizmetini görürken birbirlerine gönülleri düşmüş. Ali Ağa da madem ki demiş her ikiniz de yetim ve öksüzsünüz, o zaman ben sizleri şey yapayım, bir evlendireyim demiş. Onları evlendirmiş ama 3-4 sene beraber güzel bir hayat yaşamışlar ama Mihri göçüp gitmiş bu dünyadan. Ondan sonra ondan doğan evlatları, erkek evlatları da göçüp gitmiş bu dünyadan. Ruhsati Baba evlat acısı yaşamış bu dünyada. Sonra bir başka bir hanımıyla evlenmiş. O hanımı da vefat etmiş. Ondan olan evlatlarından birisi daha vefat etmiş ki o da Ruhsati Baba gibi ozanlık yapmaya, aşıklık yapmaya çalışmış. Yani Ruhsati Baba 1911 veya 15 yılları arasında bu dönemde Hakka yürüdüğünü söylüyorlar. O aşağı yukarı 70 senelik, 80 senelik ömründe sevgili canlar başına gelmedik sıkıntı, başına gelmedik şey kalmamış. Ama o Ruhsati Baba Mustafa ile annesinin babasının Mustafa dediği o Ruhsati Baba rüyasında pir elinden bade içmek ve kendisine de bu mahlas olarak Ruhsati Baba mahlasını alarak deyişler ve nefesler söylemiş. Biz de bakın üstünden aşağı yukarı 100-110 sene geçmiş. Biz de hala onun deyişlerini ve nefeslerini söylüyoruz elimizden geldiği kadar. Şimdi hepinizin bildiği o deyişi beraber dinlemeye ve anlamaya çalışacağız sevgili canlar. Dediğim gibi zakirlerimiz çok çaldılar, söylediler. Muhabbet meclislerinde çok dinlediniz. Hepinizin bildiği bir deyiş bu.
Ne diyor Ruhsati Baba? Diyor ki, daha senden gayrı aşık mı yoktur? Nedir bu telaşın vay deli gönül? Hele düşün devri Adem'den beri kimler geldi geçti say deli gönül diyor. İnsanı düşünmeye sevk ediyor sevgili canlar. Hele düşün, hele tefekkür et, hele fikret bakalım diyor. Hele fikret bakalım. Sen şimdi bu hanımın göçmüş gitmiş bu dünyadan, evlatların göçmüş gitmiş bu dünyadan, sen bunu düşünüyorsun, üzülüyorsun ama hele düşün diyor devri Adem'den beri kimler geldi geçti diyor, say deli gönül diyor. Şimdi İnsan bunu düşününce ha diyor ki demek ki bu benden evvel vardı, şu anda var ve benden sonra da olacak diyor. Hani diyor ya, ey erenler akıl fikir eyleyin, dağlara da duman ne güzel uymuş. Yaradan aşkına şükür eyleyin, mümine de iman ne güzel uymuş diyor. Fikir edeceksiniz, düşüneceksiniz sevgili canlar. Ruhsati Baba da bizi daha ilk dörtlüğünde düşünmeye davet ediyor. Hele düşün devri Adem'den beri kimler geldi geçti say deli gönül diyor. Düşünelim bakalım ne oluyor. Diyor ki bakın ikinci dörtlüğünde. Şu fani dünyadan umudunu üz. İnanmazsan var kitaba yüz be yüz. Meskenin kabristan, malın bir top bez. Daha duymadıysan duy deli gönül diyor. Bizi bu dünyanın fani olduğuna, ahiretin de baki olduğuna, bu düşünceye bizi davet ediyor Ruhsati Baba. Ve diyor ki şu fani, yok olan, biten, tükenen dünyadan umudunu üz, boşuna ona umut besleme. Peki niye yapmayayım bunu? İşte eğer diyor bunun fani olduğunu diyor idrak etmek için inanmazsan diyor var kitaba yüz be yüz diyor. Biz de varalım o zaman kitaba bakalım ne diyor. Kaygusuz Abdal diyor ki evliyadan gelen kelam okunan Kur'an değil mi? Gerçek evliyanın sözü Sure-i Rahman değil mi diyor. Madem gerçek evliyanın sözü Sure-i Rahmansa Ruhsati Baba da bizi inanmazsan var kitaba yüz be yüz diyor. Biz inanıyoruz ama aklımızı kalbimizi böyle tatmin etmek için kitaba varalım bakalım kitap bize ne söylüyor. Madem Sure-i Rahman diyorsa Kaygusuz Abdal, biz de Sure-i Rahman'ın 22. ayetine baktığımızda Cenab-ı Hak diyor ki bize küllü men aleyha fan. Her şey ama her şey ama her şey fani diyor. Ve yebqa rabbuke zül celali vel ikram. Ancak baki olan, ebedi ve sermedi olan Cenab-ı Hak'tan gayrısı ve onun Ayetlerinin tecelli olduğu şeyden başka bir şey değildir diyor. Ona ait olan manalar haricinde her şey diyor ama her şey fanidir diyor. Bakın Ruhsati Baba inanmazsan var kitaba yüz be yüz dedi. Biz inanmadığımızdan değil ama aklımızı ve kalbimizi tatmin etmek açısından kitaba vardık ve kitap da bize bunu söyledi. Meskenin kabristan, malın bir top bez, daha duymadıysan duy deli gönül diyor. Bunu bir sonraki dörtlükle beraber açıklayacağız. Bu üçüncü, dördüncü dizelerini, üçüncü, dördüncü mısralarını. Diyor ki her gün, her gün bir yol duman çöker serime, elim ermez oldu kisbi kârıma. Kendi bildiğine doğrudur deme, var iki kamile uy deli gönül diyor. Kisbi kâr sevgili canlar, kesbedilen, kazanılan, elde edilen kazanç demek. Elde edilen sermaye demek. O sermayeden elde edilen kar demek. Diyor ki Ruhsati Baba, elim ermez oldu kisbi kârıma. Bir önceki mısralarda diyordu ya, meskenin kabristan, malın bir top bez. Şimdi ben çalıştım, didindim, gayret ettim, bu dünyada bir kısım şeyler kazandım, ettim. Ama bu dünyadan göçüp giderken beni anca işte 1 metre 2 metrelik bir beze sardılar, o kadar. Başka bir şey olmadı bana. Ve beni dünyadan sonraki meskenim olan kabristana, kabre koydular beni. Onun için diyor meskenin kabristan, malın bir top bez. Ne kadar zengin olursan ol, ne kadar bu dünyanın mameleki malı mülkü senin olursa olsun. Mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi? Mal da yalan, mülk de yalan, var biraz da sen o yalan diyor ya Yunus. Aynen öyle işte sevgili canlar. Meskenin kabristan, malın bir top bez. Ne kar elde edersen et, ne kazanırsan kazan, neticesi ahiri sonu bu. Diyor ki bize bir yol, bir yöntem öğretiyor sevgili canlar. Diyor ki kendi bildiğine doğrudur deme. Çünkü nefis var, şeytan var, seni aldatır bunlar. Kendi bildiğine doğrudur deme. Ne yapayım peki? Var iki kamile uy deli gönül diyor. Şimdi biz ne yapacağız o zaman? Pirlerimize, mürşitlerimize danışacağız. Müşkil kaldığımız yerde, zor kaldığımız yerlerde, zorda kaldığımız yerlerde pirlerimize, mürşitlerimize, yol ulularına danışacağız. Onun için öyle diyor Ruhsati Baba. Kendi bildiğine doğrudur deme. Var iki kamile uy deli gönül diyor. Biz de o kamillere, o aşıklara, o sadıklara uymaya çalışacağız. Bakın sonraki dörtlüğünde ne diyor?
Gördüm iki kişi mezar eşiyor. Gam kasavet gelmiş boydan aşıyor. Çok yaşayan 100'e kadar yaşıyor. Gel de bu rüyayı yor deli gönül diyor. Yahu sen bu dünyada ebediyen kalacağını zannediyorsun ama diyor. Yahu çok yaşayan 100'e kadar yaşıyor. Hadi 150'ye kadar yaşasın. Hadi 200'e kadar yaşasın. Ne olacak ki ebedi hayatın yanında? Herhangi bir sayının sonsuza nispeti oranı sıfır zaten. O yüzden dünya hayatı isterse 500 sene olsun, isterse 1000 sene olsun, isterse 5000, 10.000 sene olsun. Sonsuzun yanındaki kıymeti ne? Kıymeti sıfır. Kıymeti sıfır. Onun için Ruhsati Baba diyor ki gel de bu rüyayı yor deli gönül diyor. Sanki bu dünyayı bir rüya görülen bir zaman olarak düşünüyor. Öyle düşün diyor. Öyle düşün. Çünkü İmam Ali el-Murtaza buyuruyor ki insanlar uykudadırlar, öldükleri zaman uyanacaklar diyor. Ruhsati Baba da pirinden almış olduğu bu himmetle öyle diyor. Gel de bu rüyayı diyor yor deli gönül diyor. Çok yaşayan 100'e kadar yaşıyor. Ondan sonra da hepsi göçüp gidiyorlar bu dünyadan. Sen de diyor bunu böyle düşün, böyle idrak et ve böyle anla diyor. Sonra dönüp kendisine nasihat ediyor. Çünkü Cenab-ı Peygamber buyuruyor ki eddinun nasihat diyor. Din nasihattir diyor. Sohbet de muhabbet de aynı kökten gelir sevgili canlar. Biz muhabbet ederken, sohbet ederken birbirimize aynı zamanda nasihat ediyoruz. Yol ulularından, pirlerden, mürşitlerden aldıklarımızı paylaşmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Ruhsati Baba da kendisine nasihat ediyor. Diyor ki Mevlam kanat vermiş, uçamıyorsun. Bu nefsin elinden kaçamıyorsun. Ruhsati dünyadan göçemiyorsun. Topraklar başına diyor. Vay deli gönül. Cenab-ı Hak sana kanat vermiş. İlim irfan kanatları vermiş ama sen onların kadrini kıymetini bilip de bu dünyadan, bu fani dünyadan sıyrılıp uçup gidemiyorsun. Bedenin içerisinde kalıyorsun, ruhunu anlayamıyorsun. Ten kafesinde kalıyorsun. Can denilen o hissi, o duyguyu anlayamıyorsun. Bu yüzden de öyle olursa da bu sefer de nefsin kıskaçları arasında, arzular arasında yok olup gidiyorsun diyor. Bu sefer de nefis seni dünyaya çağırıyor diyor. O zaman ne yapıyorsun? O zaman da diyor bu dünyadan göçemiyorsun. Burada kalmak istiyorsun. Ölüp gitmek istemiyorsun. Mevlam kanat vermiş uçamıyorsun. Bu nefsin elinden kaçamıyorsun. Çünkü uçup gitsen nefis mefis bir şey kalmayacak sana. Uçup gideceksin ama yapamıyorsun ama bunu.
Bu nefsin elinden kaçamıyorsun. Kaçamadığın için de bu dünyadan göçemiyorsun. Nefsin değil de hakkın sesini duysan bu dünya fani, ulu divan baki dersin. Bütün sevdiklerin orada dersin, öyle düşünürsün. Ona göre bu dünyaya bakarsın. Ruhsati Baba da kendisine nasihat ediyor. Ama aslında o bize nasihat ediyor sevgili canlar. Dünyadan geçemeyen bir insan bunu hiç yazabilir mi? Yüreğinde ulu divan olmayan bir insan, hissetmeyen bir insan bunu yazabilir mi? O da hissetmiş, bize miras bırakmış. Önemli olan sevgili canlar, biz de bu mirasa bir miras yedilik yapmayalım. İdrak edelim, anlayalım, fehmedelim. Elimizden geldiği kadar düşünelim, bilelim ki sevgili canlar, bu dünya fani, ulu divanda baki ona göre. Bu dünyanın sonu var ama biz uykudayız ve bir uyandığımız zaman da sevgili canlar ve bir daha da uyumayacağız. Cenab-ı Hak bu pirlerin, bu mürşitlerin, bu aşıkların, bu sadıkların söyledikleri bu hakikatleri anlamayı, anlatmayı ve hayatımıza tatbik etmeyi, uygulamayı bizlere nasip etsin inşallah. Nuru Nebi Kerem Ali Pirimiz, Üstadımız Hünkar Hacı Bektaş Veli, Evliya keremine, gerçekler demine, gönüller birliğine Allah eyvallah.